Tüm hastalarımız, takipçilerimiz, herkese selamlar. Artık belirli süreler içinde sizi omurga hastalıkları ile ilgili kısa, fazla sıkmayan anlatımlarla bilgilendirmeye çalışacağız. Bugün sizinle bel fıtıklarından korunma metotlarını konuşalım. En önemli korumamız gereken faktör belimizin yapısı ve duruş pozisyonu. Örneğin oturduğumuz zaman bel kavsimizi, bel çukurumuzu destekleyen bir yastık kullanmak mesela. Ya da oturuş pozisyonumuzu sağa sola eğimli olarak değil de yine aynı bel kavsini destekleyecek ve dik duruşumuzu sağlayacak şekilde yapmak. Birden ani olarak kaslarımız, ligamanlarımız hazır değilken öne doğru eğilip yana doğru eğilip birçok ters hareketi yapmamak. Bunlar ana koruyucu faktörler. Ayaktayken de omurga yapımızı, postürümüzü öne doğru eğecek duruşlar değil de daha dik ve tamamen yapıyı koruyacak duruşlar bizi bel fıtığından koruyacaktır. Kendinizi bölgeye basınç uygulayacak ağırlıklardan uzaklaştırmanız lazım. Bunların birinci faktörü kilo vermek. Vücut kitle indeksiniz belirlenen standartların içinde olursa korunmanızda büyük bir fayda sağlayacak. Bunun yanında arabaya binerken, herhangi bir şey taşırken belimize çok fazla yük bindirmemek bizim için bel fıtığından koruyucu metotlar arasındadır. Eğer gündelik hayatta bunları yaparsanız büyük ölçüde bel fıtığından korunursunuz.